Merhaba değerli izleyicilerimiz, Kızılcık Şerbeti dizisine hoş geldiniz. Pembe'nin Alev'e karşı olan teklifi hepimizi şok etti ve Pembe Alev'e bebeği aldırmasını söyleyecek. Alev ise tabii ki de Pembe'nin bu isteğini ve teklifini kabul etmeyecek ve kesinlikle bebeğini aldırmayacak, bebeğini doğuracaktır. Pembe ise Alev'in bu bebeği aldırması için elinden geleni yapacak. Pembe şu anda Doğa'ya karşı oldukça büyük bir kin besliyor ve Görkem'e ise kesinlikle Fatih'i bırakmamasını söyledi. Görkem ise Fatih'i bırakmaya niyetli değil ve kesinlikle ailesini ikna edip Fatih'le evlenecek. Doğa'nın ise şu anda kendini oldukça ezdirdiğini görüyoruz ve Doğa Fatih'le barışmak için elinden geleni yapacak. Fakat çok yakında Doğa akıllanacak ve kesinlikle Fatih'le de artık barışmak istemeyecek ve önüne bakacaktır. Çok yakında ise Doğa'ya da güzel bir partner gelecek ve artık Doğa gerçekten çok mutlu olacak. Her şey yavaş yavaş ortaya çıkacak ve Görkem'in gerçek yüzünü de Pembe anlayacak fakat bu sırada iş işten geçmiş olacaktır. Pembe şu anda Görkem'in iyi biri olduğunu sanarken çok yakında Görkem'in gerçek yüzü ortaya çıkacak ve Görkem'in Ömer'le olan ilişkisi de öğrenilecektir. Görkem Pembe'ye yapmadığını bırakmayacak ve Pembe ise Doğa'ya yaptıklarından dolayı çok pişman olacaktır. Yeni bölümde Çimen de Görkem'le konuşmaya gidecek ve Fatih'in Doğa'yı aldattığını söylese de Görkem bunlara inanmayacak. Bugünlük bu kadar da iyi seyirler.